Ayırıyor. Bak on dört Şubat geliyor. Şimdiden duyuyorum, kulağıma geliyor çünkü. Ne aldın diyor, ne alacaksın? Şimdiden on dört Şubat'ta, Recep ayında haram olan bir iş. Papazın bir tanesi çıkarmış. Bizim Müslümanlar en önce atlıyor. Duvarlar on dört Şubat, reklamlar on dört Şubat, vitrinler on dört Şubat. Yılbaşından bir ay önce Türkiye'de her yer çam ağacı, köpükler, spreyler. Ne oluyor ya? Bunlara zaman var ama sohbete zaman yok, namaza zaman yok. Ya zamanı yaratana ayıracak zamanımız yok. Biz nasıl Müslümanız? Kimse kusura bakmasın arkadaşlar. Zamanı yaratana ayıracak zamanımız yoksa imanla problem var. İmanları gözden geçirelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizim için sabahlara kadar namaz kıldı be. Sabahlara kadar ayağı şişiyordu, ayağı. Biz ne kadar gevşeyiz? Öğlene kadar uyumaktan gözümüz şişiyor. Ya